Piper versus atacağız. Bir dakika, başladı mı? Heh, tamam başlamış. Arkadaşlar az önce Byron attık. O yendi de abi Piper da çok iyi ya. Bir şey diyeceğim. Şöyle gecenin gece gece video atıyorum ya. Elimde hiç alışkın değil ki. Girdim direkt. Kanka versus atak mı dedim. YouTube videosu açacağım dedim. Şimdi de böyle oldu. Kötü oldu ya abi, yenilmeyeyim. Şöyle yedik. Tamam. Ee, ara önce Byron versus attık, o yendi. Byron da tam son saniye öldürecektim. Tam son saniye öldürecektim. Maç bitti ya. iki üç saniye daha olsaydı, olsaydı yeniyordum. Ben bir kere daha aldım, tamam. Yenerim ya Piper'da. Kendime güveniyorum. Şöyle hop. Yat aşağı. Ee, nerede şimdi abi full dodge. Üstümüze atlarsa ultiye atacağım. Kaç. Canım dolana kadar şey yapacağım. Tamam. Şöyle bir kere daha vurayım. Neyse abi full defans. Şu an ölürsem var ya kendime Piper'da bir daha oynamam. Ee, yendim tamam. Piper'da yenerim demiştim abi. Byron'da o yendi. Ama Piper'da yenerim. Ha, şimdi ne yapacağız? Ne versus atacağız ki şimdi? Şöyle diyormuş.
Tamam, Brock diyor. Abi Brock da yenebilir. Kendime çok güvenmiyorum. Ama e, yenerim ya. Ne diyeyim. Prime kostümümü de alayım. Benim Prime kostümüm hangisi, hangisiydi onu unuttum. Neyse direkt düz düz Brock'la mı girsem? Ranger Brock'la gireyim abi. Ee, en sevdiğim güncelleme ve en, en sevdiğim kostümlerden biri ee, abi Meg Godzilla şeyi güncellemesi. Dünyanın en iyi güncellemesi ya. Bundan iyi güncelleme mi olur? Şöyle çok yakınlaşmayacağım. Yanlış aksa almış. Bu aksa dodge atılmıyor ki işte, ben o yüzden aldım. Piper'ın aksı gibi bir şey bu da. O yüzden bunu aldım. İlk kim öldürdü? Ya abi. Şöyle vurduk. Of, adam çok pis öldürdü ya. Benim hala ultim niye dolmadı? Adamın ultisi doldu. Ultim doldu mu bu sefer? Ya ha, dolmuş ya. Adamın iki kere ultisi doldu. Ben bir kere doldurdum. Ha, Brock'ta yenirim demiştim ya. Ye şunu. Yes. Abi hep birbirimizi öldürüyoruz da mavi yıldız bende. Şimdi, şimdi ölmemem ama öldürmem gerekiyor. Ve bu da imkansız gibi bir şey abi Brock'ta. Ondan sonra bir de şey V S'si atak. Ee, neydi adı? Ee, Mortis V S'si ama savaş topunda. Yani bu haritada da Mortis oynayan, pardon da biraz noob'dur. Hayır ya. Allah'ım. Şimdi hangi karakterle V S atacağız? Ben seçiyorum. Rico desek Stu Stu.
Stu V S Stu V S. Stu da var ya, kendime acayip güveniyorum. Yani özellikle abi Stu'da. Geçen Stu'da üç v tek attım arkadaşlarımla. Bu yoktu da başka birinde üç v tek Stu attıydım. Yendim. Ee, yeneriz ya. Ne diyor? Ok. Ne yazıyorsun kanka hadi. Abi ben de şeyde kötüydüm ama. Abi ben de şeyde kötüydüm. Ona bakarsan ben de e, Brock'ta çok kötüydüm ama V S attık, yendi. Şurada kendime abi acayip güveniyorum. Şöyle akrobatistik hareketler, kır şunu. Ya bu harcıyor ya. Tam ölecekken vurdu ya, o zaman atacak. Gitti. Ha ben Stu'da var ya çok iyiyim. Şöyle hop bakalım. <gasps> Ay, geber geber geber. Hayır ya, aksesuar basamadım. Abi aksesuara basamadım. Çok kötü oldu bu. Hayır. Abi üf, aksesuara elim gitmedi ya. Tabii yani bu ayarlarla. Her zaman ben bu ayarla oynuyorum da yani. Doja da üstüne pushlayacağım. Abi en azından bir kere öldürdü ya. Hayır abi. Bir kere öldürmeliyim. Mavi yıldız onda. Şöyle geliyorum. Ama adam da yani bot falan değil yani. YouTube'a Berat K abone olabilirsiniz. Ama ikisinde ayrı boşluk var Berat K'de. Bir tek B'si büyük. Yendi.
Ne V S? Ne V S'si? Ee, arkadaşlar bu arada hesabı yeni açmış. Ama yeni açmasına da rağmen iki bin on kupa Clans yapmış. Arkadaşlar bu arada ikimiz de Nus Brawl'da oynuyoruzdur. Yani Brawl Stars diye beni linçlemeyin. Nus Brawl e, söylüyorum kendimde. Nus Brawl'da videoları çekiyorum. Brawl Stars'da şey videolarını çekiyorum. Yani güzel iyi V S, V S değil ki. Yani öyle Brawl Stars'da editleri çekiyorum. Bunda şeyleri çekiyorum. Yani linçlemeyin beni. Şimdi abi niye Nus Brawl'da falan video çekiyorsun da Brawl Stars'ın yok mu, yalan mı söylüyorsun falan diye linçlemeyin arkadaşlar. Direkt aksla geliyor ya. Hayır tutmadı, tutturamadı, tutturamadı. Hop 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 dur dur. Hocam hayır ya. Ultim var mı? Ultim olsaydı bir zıplama şov yapardım. Nasıl tutturdu? Ama Mike iyi oynuyormuş adam. Ben bundan sonra yani bir Rico derim. Abi ben bundan sonra bak bir Mortis derim, sonra Shelly'yi basarım. İntikamımı <laughs> alırım ya. Biz böyleyiz kardeş. Hayır ya.
Görüşürüz arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Adam bir sürü video çektim diye ben hepsini bir video aldım. <laughs> Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın. YouTube'a Berat K'ye de abone olmayı unutmayın. Berat boşluk K, bir tek K'si büyük. İşte bir tek B'si büyük. Ve bay bay.